Bugün Muğla'nın keşfedilmemiş gizli koylarından birine gitmek için yola çıkıyoruz. Gideceğimiz yere ulaşmak için önce Köyceğiz, ardından Ekincik ve son olarak Büyükkaraağaç Köyü tabelalarını takip edeceğiz. Yolda envai çeşit nar, portakal, mandalina ağaçları muhteşem kokularıyla bize eşlik ediyor. Virajlı yollarda çam ağaçlarının güzel kokusu, Köyceğiz Gölü'nün muhteşem manzarası sizi tabiat ananın derin huzuruna çağırmakta. Yolumuzun üstünde yol kenarlarına dizilmiş rengarenk arı kovanları bizi karşılıyor. Yörenin önemli bir geçim kaynağı olan çam balının üreticilerine ait bu kovanlar.
Ve bu tatlı koya ulaşmış oluyoruz. Evet sevgili takipçilerimiz, bugün de farklı bir yer keşfetme arzusuyla çıktığımız yolda Büyükkaraağaç mevkiine geldik. Buranın gerçekten çok güzel bir koyu var ve güzel bir coğrafyası var. Burada e, deniz seviyesi, suyu çok güzel, çok temiz. Birazdan onu da göstereceğim size. Öncelikle buradan genel manzarayı göstermek istiyorum size. Evet, şu anda koyun bulunduğum yerde manzarası bu şekilde. Bu da denizimiz. Tabii burada irili ufaklı birçok koy var arkadaşlar. Bu koyların bir tanesi burada bitiyor. Gördüğünüz gibi bir tanesi bu şekilde başlıyor. Çok güzel bir doğası, coğrafyası var. Burada mutlaka sulara dalmalısınız. Müthiş bir ambiyans var. Görülecek yerlerden bir yer burası da.
Bu koya gelenlerin daha çok Muğlalılar olduğu dikkatimizi çekiyor. Buranın kendine has bir hali bu. Dışarıdan gelen insanlar buraları bilmiyorlar. Bilenler bu bölgenin insanı ve bu durumdan çok memnunlar. Bunlardan biri de Ortaca'da yaşayan Soner Bey. Kendisi hem denize girip hem de balık tutuyor bu güzel koyda.
Rast gelsin ustam.
Teşekkürler, sağ olun.
Adınızı soyadınızı öğrenebilir miyiz?
Soner Süleycik ben.
Ne iş yapıyorsunuz? Burada balık tutuyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Evet, Ortaca'da yaşıyorum.
Ortaca, Ortaca'da yaşıyorsunuz. Nasıl? Burayla alakalı ne dersiniz bizlere?
Ama hafta sonları ara sıra kaçıp geliyoruz biz de kafa dinlemeye. Hem piknik amaçlı hem balık tutma amaçlı.
Evet. Balık yakalayabiliyor musunuz? Nasıl buranın balıkları?
Çıkıyor ara sıra çupra çıkar. E, mırmır çıkıyor.
Çupra, mırmır.
Evet, mırmır. Arada sırada bir lidaki çıkar.
Ee, güzel.
Çupranın küçüğü.
Evet.
O şekilde ara sıra hafta sonları buraya kaçıp geliyoruz kafa dinlemeye.
Sık sık gelir misiniz buraya?
Ayda bir defa falan geliyor.
Ayda bir defa mutlaka gelirsiniz. Buranın müdavimi, müdavimiyim diyebiliyorsunuz yani.
Aynen. Aynen, aynen.
Ayrıca başka önereceğiniz koylar var mı?
Ee, ikinci koyu var. Biraz geride. Buradan geride.
Evet.
İkinci koyu var.
Orası biraz daha tabii kalabalık bir yer gördüğümüz kadarıyla.
Aynen. Aynen. Kalabalık.
Ama böyle sessiz sakin gene bulabiliriz herhalde burada farklı koylar.
Var evet. Bu tarafta çok olmasa da Dalaman'da, Göcek tarafında var.
Dalaman Göcek tarafına.
Aynen.
Oldu, rast gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok güzel balık yakaladım burada.
Evet. İyi rast geldi.
Evet. Karşı tarafta gördüğünüz yer Marmaris zaten. Muhtemelen Marmaris'ten soluğu alacaklar.
Evet, burada denizin, kumun, güneşin, doğanın en çok keyfini çocuklar
Merhaba.
çıkarıyor. Müthiş eğleniyorlar. Sakin, muhteşem bir denizi var zaten. Çocukların da girmesi çok müsait.
Koyun en güzel yanlarından birisi Ege koylarına has olan taşlıklarının olmaması. Bu denize girenler kadar çocukların eğlencesi için de çok güzel bir şey.
Ha? Anlatır mısınız bize ne yaptığınızı? Ne yaptınız şimdi? Anlatın bakalım.
İlk ıslak ya ilk böyle duvarlar yaptık kare şeklinde, ortası boş kaldı.
Evet.
Çatı yaptık. Çatı yapmak için o duvarların üstüne böyle çubuklar koyduk. Üstüne de onlardan serpiştirdik. Öyle çatı yaptık da ev yapmaya çalıştık.
Bunlar ne peki, yani ne olarak kullanılacak şimdi bu?
Ev.
Ne olarak?
Karıncalar ev. <laughs>
Karıncalara ev yap.
Çatısına çamur koymak benim fikrim.
Ha. Tabii sevgili takipçilerimiz, ailelerinizle geldiğiniz zaman çocukların da kendilerine çıkarttıkları çok güzel eğlenceler oluyor. Onlardan birisi de burada. Ege'de e, kumu olan bir kumsal bulmak, e, koy bulmak aslında zor bir şey. Ama burada e, çocuklar için tonla, tonla malzeme var. Ko-, e, bu koyda güzel e, bir kum imkanı var. Zemin bu anlamda hem yüzmeye hem de çocukların oynamasına oldukça elverişli. Yapım, yapım aşamasında ne gibi zorluklarla karşılaştınız ya da ne gibi kolaylıklarla karşılaştınız, anlatır mısınız?
Hayaldi. Çok kolay.
Çok kolaydı.
Ay, çünkü hep birlikte yaptığımız duvarlar yıkıldı.
Hep birlikte yapmanızın avantajları, evet. Peki buranın daha önce gezdiğimiz koylardakinden farkı böyle kumu olması değil mi? Daha güzel olması.
Ve önceki gezdiğimiz koylar çok taşlıktı, böyle yüzülmüyordu.
Yüzülmüyordu. Burada ise bak bildiğin ev bile yaptınız yani. Demek ki araç ve gereçleriniz olsa daha neler neler yapacaksınız.
Ama ben sana buraya kum doldurdum.
Duyguların ne bu anlamda? Düşüncelerini, duygularını paylaşır mısın bizimle?
Baksana ya bak. Ya bak bak. Bastığım yer yıkılıyor. Bak bak. Evet biliyorum onu.
Peki.
Yer yıkılıyor.
Burası çok güzel deyip kapatıyorsunuz yani.
Lütfen. Orası ne biliyor musun?
Peki.
Havuz. Taşlardan yol yapıyorum.
Taşlardan yol yapıyorsun.
Evet. Bu ev karıncalar için. Karıncalar yağmurda ıslanmasınlar diye.
Çok güzel düşünmüşsün. Karıncaları da düşünüyorum diyorsun yani.
Sadece evin olduğu ipucu gibi görünüyor. Ben de karıncaya bir delik açıyorum.
Peki. Evet.
Ben de karıncaya için evet.
Bunlar da taştan yaptığın yollar galiba.
Bir delik açtım. Karınca. Asıl mimar benim. Bir dakika, bir dakika. Karınca. Aa. Her şeyi ben düşündüm ya.
Her şeyi sen düşündün.
Çatıyı matıyı her şeyi ben düşündüm. Çatıyı sen düşündün ama çatının üstündeki çamuru da ben düşündüm. Bu taştan yolu ben düşündüm. Ben, ben yaptım.
Hayır, öyle demeyeceksiniz. Hep beraber yaptık diyeceksiniz.
Ben yaptım.
<laughs>
Bir deli oğlan Osman. Osman, deniz nasıl? Ne kadar güzel. Çok eğlendin mi? Osman yaklaşık üç saattir hemen hemen denizden hiç çıkmadı. O bir deli oğlan Osman.
Bol bol deniz keyfinden sonra artık dönüş için yola çıkıyoruz. Yolumuzun üstünde tekrar Köyceğiz'e uğrayıp muhteşem gün batımının manzarası eşliğinde yemeğimizi yiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.